Herkese selamlar dostlar. Pusula'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tarih on üç Ekim iki bin yirmi dört akşam saat yedi buçuk civarı. Evet, dün bir video geldi, on üç Ekim bir video geldi. Dünküne nazaran bunu çekme gereği duydum çünkü beklentimin e, zıttı yönünde erken veriler geldi. Bir tren kaçırmış olabilirim, bir hata yapmış olabilirim. Hemen bunun üzerine konuşmak için geldim sizlerle. Şöyle bir hızlıca bu sefer unutmadan kendimi küçülteyim. Hatırlarsanız dünkü videoda bunlardan, seviyelerden bahsetmiştim. altmış dört bin, altmış dört bin yüz ve altmış dört bin iki yüzlerden işlem alacağımı söylemiştim. Fiyatın buralara kadar gelebileceğinden bahsetmiştim. Hatta ve hatta şöyle notlar tutmuştuk bizim elimizdeki verilerle. Ve biz bunu altmış dört bin baz alaraktan buradan işlem alacağımdan bahsetmiştim. İşlem işlem diyorum, hani yön bahsetmiyorum, bu malum S P K kararlarından dolayı. Zaten Telegram'da olanlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır beni. Ancak şu an itibariyle gelen, e, gösterge sinyalleri, ondan önce sabah paylaşmış olduğum bir diğer veri vardı hatırlarsınız ki şurada, e, farklı hedefler verdi ve piyasada şu an inanılmaz bir belirsizlik oluştu. Bunları yorumlayacağız. E, ne yapacağız, ne edeceğiz, buna karar vereceğiz. Önce sabah bahsetmiş olduğum, e, seviyeden bahsedeyim sizlere. Dün gün mum kapanışıyla beraber ben mum, gün mum kapanmadan önce tabii yattığım için görmedim. Ee, burada bir yükselen Fibonacci'miz oluşmuş. Normalde bu tarz piyasalarda ben nasıl bakıyorum olaya? Ee, elli sekiz tane veri var. sekiz verinin hedefi işte altmış dört binden yukarıya gitmeyecek yönde. Buradaki veride ise, e, altmış dört bin dokuz yüz ile altmış altı bin beş yüz üzerindeydi. Yani bir dedim ki insanlar çoğunlukla zaten son günlük muma bakarlar haftanın kapanışlarıyla hafta içine geçerken. Ve bu bir boğa tuzağı olur kafasındaydım. altmış dördün hala gelebileceğine inananlardandım. Ne derim sizlere gün içinde? E, emrimi değiştirmiyorum. altmış dört binden birinci işlemimi alacağım. Gelirse de altmış altı binden eklememi yapıp pozisyonumu bu şekilde koruyacağım. Ancak burayı bir dursun şöyle kenarda. An itibariyle bizim meşhur göstergelerimiz sata döndü. O muazzam çalışan, hata yapmayan <laughs> göstergelerimiz sat durumuna geçti. Bakın buradaki satı verdikten sonra yaklaşık yüzde yedi yüzde sekiz düşmüştü. Aldan sonra yüzde altı yükseldi. Sattan sonra yüzde altı düştü. Aldan sonra yüzde beş yükseldi ve şu an sat durumuna geçti. Gösterge mi hata yapacak? Fibonacci'de biz mi yanılacağız? Biz mi analizde bir şey kaçırdık? Ya bunlar önemli. Sonuçta yatırım yapıyoruz. En az riskle yapmamız lazım. Şu an şu tabloya baktığım zaman ben şey diyorum. Abi dünkü video çöp oldu. Ee, ya dünkü analiz çöp. Ya da bu sabahki yapılan Fibonacci, e, o da çöp. Ya da bu gösterge şu an çöp. Dönüp geçmiş paylaşımlarıma bakmak istedim ve şöyle bir şey buldum. Şurayı bir daraltalım tekrardan önce. Telegram'a geldim. Sabitlenen mesajları son sabitlediğim mesaj. Tarihine de bakayım şöyle bir. dört Ekim. dört Ekim'de biz arkadaşlar şu videoyu çekip bu videonun içinde bu seviyeleri verdik ve dedim ki ben bunu sabitliyorum. Böyle bir beklentim var. Ama bunu unuttum. Burada ne demiştim size? altmış üç bin altı yüz altmış iki bin dokuz yüz civarı, e, yükseliş. Ardından elli dokuz bin beş yüz elli sekiz bin sekiz yüz elli arası düşüş. Evet, o yükseliş geldi. O düşüş geldi. Ve ısrarla bir sonraki videoda şey demiş olmama rağmen Abi elli altı bin dokuz yüz elli beş bin sekiz yüz elli bölgesi var. Bu F I B kanallarındaki bu sarı çizgi değerli. Bakmadık. Dünkü videoda bakmadık. Gelin bugünkü videoda bakalım bu sarı çizgide neredeyiz? Şöyle dört saatliğe geçireyim. Evet. Bu dibimiz gelmişti. Çizemedim pardon. Buradan okey burayı bildik. Tekrar bu bölgeye geldiysek yukarı yönlü al sinyaliyle beraber benim burayı düşünmem lazım. Bunu düşünemedim, kusura bakmayın. Burayı kıramadığı için şu an sat sinyaline döndürdü. Nereye kadar gidebiliriz? Onlara bakalım. Bir alt bölgem altmış bir bin yetmiş sekiz bölgesi. Destekleyecek bir veri var mı? Şöyle bakalım. Bu malum oluşan yeni F I B'de Golden Cross nereye denk geliyormuş? Şöyle baz alırsak altmış bir bin altı yüz ile altmış bir bin aralığına denk geliyor. Evet abi, buraya bir temas gelecek gibi. Yani sat sinyali sonrasında biz ne bekliyoruz o zaman şu anda? Şuradan baz alsam yüzde üçlük bir düşüş. Göstergenin al sat sinyalleri şu ana kadar minimum yüzde dört, yüzde beş şeklinde ilerledi. E böyle bir senaryoda ne yapacağım ben? yüzde dört dese tekrardan bir elli dokuz bin altmış bin bandı, yüzde beş dese, e, elli dokuz bin yüz kırk dört civarına kadar gidecek gibi gözüküyor. Ama inanın şu an ne yapacağım ben de bilmiyorum. Yaptığım tek şey şu. Hani dürüst konuşayım, hiç FOMO'lamayayım kimseyi de. Evet, şuradan aldığım pozisyonu biliyorsunuz zaten. Burada ufak bir T P almıştım. Yukarıdan yeni bir poz açmıştım. Bunu kapatmadan, onu kapatmadım. Burada sadece ufak bir T P aldım. Kalanıyla devam ediyorum. Onu da burada kapatmıştım şu kısmını. Çok karışık anlattım, siliyorum. Şurada açtığımın tamamı burada kapandı. Onda hemfikiriz. Burada açtığımın da yüzde yirmi beşi burada kapandı. yüzde onu burada kapandı. yüzde otuz beşi yani kapanmış oldu. Kalanıyla hala devam ediyorum. Şu an bunun ekmeğini yemeye devam edeceğim. Düşüş devam ederse. Ha, gelseydi bir de biliyorsunuz dün işte söyledim. Buradan bir beklentim vardı. Olmadı. Sıfır pozisyon almak isteyen, yeni pozisyon almak isteyen ne yapabilir? Artık şu anda günlükte dört saatlik Fibonacci'leri çok fazla çekmek istemiyorum. Piyasadaki hacim rezil. Yani şurada mesela on iki saatlikte bile baksam likidasyon haritasına verilen sarı sarı bölgeler bile yirmi iki milyon, işte yirmi üç milyon likidasyonlar. Büyük volite, büyük hacim getiren likidasyonlar değil. Yani buradan zaten piyasanın ne kadar hacimsiz olduğunu da anlayabilirim. Düşük bir riskle, düşük bir marjinde belki böyle bir hareket olabilir. S P K kusura bakmayın, net konuşamıyorum. Yani böyle bir hareket gelebilir belki. Daha düzgün çizmeye çalışayım. Daha, daha iyi bir sonuç alabiliriz belki. Orası da meçhul. Yani pazartesi açılacak artık borsa. Gece ikide Çin borsası yok, Japon borsası devreye girecek. Sabah beşte, e, Çin borsası devreye girecek. Zaten, e, hareketin yönü az buçuk daha netleşecek. Ardından yarın işte saat dört buçukta A B D borsasının açılışıyla beraber birçok hareketin ne olduğu belli olacak. İşin bir de dolar dominans tarafı var. Dolar dominanstaki son sinyalim her ne kadar Bitcoin ine çıka da gitse, dünkü videoda göstermiştim. Buradan aldırdı. Yani yukarı gideceğiz dedi dolar dominans. Bunun altına kırmasına rağmen sata çevirmedi. Şu an çıktı, tekrar aşağı gelmesine rağmen gene sata çevirmedi. Yani dolar dominans aslında ben hala yukarıyı hedefliyorum anlamında geliyor. Bu da şu: dolar dominansı yükselir, Bitcoin düşer. Dolar dominansı düşer, Bitcoin yükselir. Öncü hareketler sağlar bize her zaman. Beni üzen en çok büyük nokta hani şu bölgeyi bekleyip bu treni kaçırmış olmam. Bu noktada ama hani aman tren kaçıyor bak sat sinyali geldi deyip işlemde gene almamaya çabalıyorum. Neden? Bunca zaman çünkü sadece bu al ve sata göre işlem yapmadım. Her zaman işte Fibonacci'lerime, teknik analizime bağlı bir şekilde ilerledim. Kaçacaksa bir tane tren kaçsın. Bir tane fırsat kaçırma korkusuyla bir işlem alıp daha terste kalmaktan daha iyidir yani. O bırak o tren kaçsın. Tren çok. Bak üç saatlik grafikte bir sürü trenimiz vardı. Anlıyor musun? Bir tanesi kaçacak. Ben beni dinleyip kaçırdıysan özür dilerim. Ya bu benim hatam olmuş oldu. Bu benim analizim sonuçta. Dün de söylemiştim hata yaparsam özür dilerim diye. Ya eğer gerçekten böyle beni dinleyip bu trene atlamadıysan, ki tabii bu tren gidecekse gerçekten bu sat sinyalleri, düşüş sinyalleri çalışacaksa o konuda özür dilerim tabii ki de. Şu grafikte bu arada çekilmeler de başladı ufaktan. Hadi bakayım hayırlısı. Şu grafikte bir dört saatte bir daha bakalım arkadaşlar. Evet, kanalın tepesine gerçekten bayağı bir yakınız. Yani bu çalışıyor artık diyebiliriz her, herhalde. Ufak ufak da olsa. Mevcut mumumuz burada. Bir yandan şöyle alsam ufaktan. Hani altmış üç bin altı yüzler. Fibonacci de aynı veriyi veriyor muydu bizlere? En azından yok. Elde veri olsun. Ne veriyi veriyor? Buradaki mükemmel direnci veriyor. Eksi bir noktası yani altmış dört bin dokuz yüzü veriyor. Onun zaten beklemediğimiz bir seviyede. Aşağıda bekleyen elli dokuz bin bölgem, elli sekiz bin bölgem hala mevcut. Şu kendi çizimimiz olan grafiği de bir inceleyelim. Zaten bunu ta video şuradayken yükseliş gelirse tamamlayacağını düşünmüyorum diye videoda anlatmıştım. En tepeye gelmiş, geleceğini düşünmüyorum demiştim. Dünkü verdiğim veri bunun aksineydi. Yani dün bildiğin kendimi fomolamışım aslında baya baya. Aynı şekilde buradan dönmüş ve aşağı yönlü bir hareketi var gibi. Burada da altmış bin altı yüz gözükmekte. Ardından elli yedi bin, elli dört bin şekilde ilerleyen zamanda bakacağımız seviyeler. Şimdi şu takip planımı da e, özetle anlatmak istersem sizlere, yani bir mantık için aslında tuttuğum bir şey bu. Herhangi bir analiz amacıyla kullanmıyorum burayı. Arkadaşlar burada hani fiyat e, belli başlı bölgeleri büyük aralıklarla almakta. İşte bir şurada hızlı bir hareket almıştık. Şurayı saymıyorum çünkü burası bir yükseliş trendiydi. Ancak şu son zamana bakarsak fiyat sürekli e, bu iki bölge arasında hareket içinde gitmekte. Gene takip amaçlı alalım biz bir bölgemizi. Ki bu kademeleri kaybetmediği sürece bunları takip etmek bence çok mantıklı geliyor. Yani artık hani şu aralık dar, biraz daha geniş, çok dar, daha mı dar olacak? Yoksa ilerleyecek miyiz? Bakacağız. Fiyat çünkü bir sıkışma halinde. Ama dediğim gibi bu bir veri değildir. Bu bir analiz değildir. Takip amaçlı yaptığım bir şey. Anlatacağım çok fazla bir şey yok. Burada ne kadar her sat sinyali olmuş olsa da ben hala ve hala altmış dört bindeki emrimi sabit tutuyorum. Fiyat buraya gelirse Buradan işlem almayı planlıyorum. Haricen sabah bahsetmiş olduğum altmış altı bin bölgesine de ikinci emrimi verdim. Yani kademeli iki emrim olmuş oldu. Yanılmayan gösterge Trend Pro ve Trend Manager yanılacak mı yoksa biz mi yanılacağız? Bakacağız. Yani kendi yazdığım gösterge kendi analizime karşı her türlü ben kaybedeceğim ya da her türlü ben kazanacağım. Elimde şu an en güzel, en değerli çalışan veri de gerçekten hani bu do- dolar dominanstaki al sinyalinin hala aktif olması. Bu böyle giderse zaten al sinyali ile dolar dominans yükselişine devam ederse ee, zaten fiyatın Bitcoin'de düşeceğini biliyoruz. Orayı da sık sık takip etmekte fayda var. Anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bu treni benim yüzümden kaçırdıysanız sizlerden özür dilerim. Bir yanım özür diliyor. E, yani tren kaçırdığınız için. Diğer yanım hala çok dik ve gururlu. Çünkü bunca zaman analizlerle verdiğim nokta atışı girişlerle güzel kazandık. En azından yaptığım hatayla şey diyebiliyorum kendime. Yok, kimseye para kaybettirmedim. Ki her videoda söylüyorum. İlk amacımız her zaman bizim burada para kazanmak değil, cepteki kasadaki parayı korumak olsun. Öyle yapmaya devam edelim. O yüzden de sat sinyali geldiği için hala ve girmiyorum işleme. Cebimdeki parayı korumak için beklemekteyim. En kötü para kazanamam bu işlem için. Sadece paramı korumuş olurum. Bizi ilk defa izleyen bir dostumuz varsa bu videodan hiçbir şey anlamadı. Bir önceki videoya bakabilir o zaman. Hatta bir önceki iki videoya da sırasıyla bakarsa daha sağlıklı olur. Onlar için Telegram adresimiz var arkadaşlar. Ücretsizdir. Telegram linki aşağıda açıklamada mevcuttur. Ee, benimle aynı borsada işlem yapmak istiyorsan aşağı bir kayıt linki bıraktım. Ee, global bir borsada işlem yapıyorum. Buraya gelirsen de burada beraber işlemler yapabiliriz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.